İttifak içerisinde eğer iki partiye, iki parti alanına bir tercih mührü vurulmuşsa ayrı ayrı olmak üzere o oy ittifak oyuna yazılır. Oy verdikleri kutucuğu bu bir oy pusulası olarak değerlendirdiğimizde zaten partilere ve partilere ayrılmış alanlar belli. Şu alan içerisinde, şu alanlar içerisinde herhangi bir alana mühürlerini vurabilirler. Yani birkaç tane vurmaları oyu geçersiz kılmayacaktır. Ama başka bir alana taşmamasına, başka bir adayın veya partinin alanına taşmamasına dikkat etmeleri gerekiyor. O durumda çünkü oy pusulasının geçersiz olmasına sebebiyet verecektir. Tabii ki boş oy pusulasının atılması da o oyun geçersiz olmasına sebep olacaktır. Diyelim ki ittifak içerisinde bir partiye mühür basılmış, aynı zamanda ittifak alanına da mühür basılmışsa o oy partiye yazılır. E, yalnızca ittifak alanına, yani şu kısma eğer bir tercih mührü vurulmuşsa o oy ittifak oyları içerisinde sayılır. İttifak içerisinde birden fazla parti mührü basıldığında o oy yine ittifak oyu olarak geçer. Eğer vatandaşlarımız ittifaka oy vermek istiyorlarsa ittifak alanının olduğu alana, yani ittifak yazısını yazdığı alana oylarını vermeleri, mührü basmaları gerekmekte. Ama eğer ittifak içerisinde bir partiye oy vermek istiyorlarsa o partinin olduğu alana oylarını, yani tercih mührünü vurmaları gerekmekte. İttifak alanları için şuralara, buraya,
Buraya partiler için.
partiye eğer e, ittifak içerisindeki bir partiye oylarını vermek istiyorlarsa o zaman ilgili parti içerisinde herhangi bir yere vurabilirler.